Evet, bugün iki tane yeni misyonumuz var abi. Onları oynayacağız. Bakalım başımıza neler neler gelecek. Burada muhtemelen ben tabii ki de Sword üzerinden ilerleyeceğim ki en sevdiğim karakter tabii ki Sword, ama hangi misyonda olduğu tabii ki tartışılır. Neyse, konudan çok saptım ben. Şu anda şurada birkaç tane asker gördüm sanki. Asker derken bu arada madenci. Onların bir içerisinden geçelim. Ya da geçmeyelim, biraz gelişelim. Evet arkadaşlar, geliştik ve şu anda saldırıyorum ben. Muhtemelen o kısmını da keselim. Şunların bir içerisinden bu kadar orduyla gelirsek gerçekten efsane olur. Çünkü o kadar da yani nasıl söylüyorlar, zor bir misyon olduğunu söyleyemem açıkçası. Yani bu bir gerçek. Oğlum bu muydu lan bu? Ben de burada son zamanlarda benim neden sesim çıkmadı? Gerçekten Stick War Legacy yapımcıları o kadar da şöyle zorlu morlu misyonlar getirmiyor. Mesela 500. misyon oynadık geçen videoda. O kadar da yani düşündüğümüz gibi değildi. Lan oğlum o değil de bunları şöyle biraz nasıl söylüyorlar, öfke verdikten sonra gerçekten çok deli oluyorlar. Ayağım taşa değdi lan. Neyse. Şu anda madencilerin içerisinden geçiyoruz. Ki ben şu an hiçbir şey yapmıyorum neredeyse. Çünkü gerçekten o kadar da zorlu bir şey misyon yani değil ki sizin de böyle olacağınızı, yani oynayacağınızı ve kolay olacağını düşünmenizi gerekiyorum. Cümle kurmak ne kadar da zorlaşmış lan. Neyse, muhtemelen bitecek. Oğlum o değil de benim yanımda neden şu sürekli araçlar geçiyor? Neyse, siz anladınız ya da anlamadınız. Artık bu heykelin içerisinden geçersek gerçekten efsane olacak gibi geliyor. Geliyor, geliyor ve bitti. Sıradaki misyon bari birazcık zorlu olur. Umarım. Umarım birazcık zorlu olur. Misyon 518 miydi? Galiba Archidonlar üzerinden ilerlememiz gerekiyor. Çünkü benim dev aslında Meikil'i devden hiçbir zaman tercih etmem. Dev ve Meikil'in olduğu yerde tabii ki devler üzerinden ilerleriz. Meikil'e kötü demiyorum ama pek de Meikil tarzı oynayıcısı değilim. Evet. Düşmanlarımız orada. Bu arada bundan önceki misyonda bizim mericilerimiz vardı. Şimdi ise onların mericileri var. Gerçekten garip misyonlar. Biraz kasılmamız ve saldırmamız gerekiyor. Çünkü Speartonlara kafa tutacak kapasitede şu an değiliz. Yani bir Archidon'la sen yükseltilmiş bir Spearton'u hiçbir zaman kapıştıramazsın ve geliyor. Neyse.
Şu anda şunun bir içerisinden geçersek gerçekten efsane olur. Çünkü olmasa taç yeteneğinden yani kullanmamız gerekiyor. Çünkü bildiğiniz gibi Spartanlar ve Mericiler birleştiğinde hiç o kadar da bizim için iyi şeyler olmuyor. O dile ben neden kaşınıyorum? Oğlum bakın biraz bekliyoruz. Eğer ki nasıl söylüyorlar, Spartan'ın içerisinden geçmezse bizim kale okçuları, o zaman mecburen büyü basacağız. Yani mecburen. Evet. Yeteneğimizi harcamamız gerekiyor. Yoksa gerçekten bu Spartan tek başına bizim kalemizin içerisinden geçecek. Ve evet. Abi bence bunları saldırmamız gerekiyor ve düşmanlarımı saldıracağım sırada düşmanlar galiba benim içerimden geçecek. O ne geliyor oğlum? Lan o değildi. Bizim adamların gerçekten 3 tanecik Spartan'ın içerisinden geçecek. Mecburen birkaç tane daha taş harcamamız gerekecek. Büyük ihtimalle. Evet, büyük ihtimalle öyle olacak. Oğlum o değil de ben hakikaten neredeyim? Oyunu oynaya oynaya dağın başına çıkmışım lan. Ve evet, şu anda biz muhtemelen bunları yeneriz. Yani birkaç tane Spartan'ı da artık yenebiliriz derken abi yine ben kendi taş yeteneğimi harcıyorum ve 43 tane vardı. Şu anda galiba 41 tane kaldı. Yani artık harcamak istemiyorum. 200 tane elmasımız yani gitti. 200 elmasla biliyorsunuz o kadar da kolay çıkmıyor yani sandıklardan. Çünkü sandıklar tabii ki de sistemi değişti. Oğlum bunlar ne oğlum, ben nereye geldim? Şöyle bir elitimizi de basalım arkadaşlar. Ki artık saldırmamız gerekiyor. Yoksa çok geç olacak gerçekten bizim için. Derken o ne? Lan. Neyse arkadaşlar, hem gerçek hayatta şu anda oyun oynuyorum hem de telefonda oyun oynuyorum. Lan gerçekten ben nereye geldim böyle derken. Lan bizim adamlar şu an saldırıyor. Bu arada size ambandili oğlum o ne araç geliyor lan. Galiba bizim adamlar bunların içerisinden geçecek ki öyle görüyorum. Muhtemelen siz de öyle yapıyorsunuz çünkü 4 tane güçlendirilmiş Spartan'ımız var ama maalesef kostümü vampir kostümü değil. Ki izleyenler bilir, bizim kostümümüz her zaman vampir kostümü oluyor.
Lan oğlum o değil de bu düşman takviye çağırması neden bize işe yaramıyor? Aslında yarıyordu ama çok az geliyor. Yani düşmanki kadar çok fazla bir desteğimiz falan gelmiyor. Neyse abi bir şey yaparız. Bizim adamlar bu arada kaçması gerekiyor yoksa gerçekten ölecekler. Biraz bekleyelim bakalım ne olacak. Bence iyi şeyler olacak. Oğlum o değil de biz bunları gerçekten nasıl yeneceğiz? Oğlum bakın taç yeteneğini bana kullandırtmayın. Yani onu size söyleyeyim. Bizim adamlar bunların içerisinden geçti galiba ve şu anda saldırıyorlar. Yani bu misyon birazcık zordu diğerine göre ama daha zor da olabilirdi gerçekten. Şu anda bu arada insane modda oynuyoruz. Ona göre bu sözleri söylüyorum arkadaşlar. Yani mesela kolay modda eğer ki böyle bir zorluk varsa evet. Onda ben Stick War Legacy'yi gerçekten tebrik ederim. Ama çok zor da olmasın ya. Şöyle bir normal bir misyonumuz olsa gerçekten efsane olur. Birkaç tane Archidon'la şimdi düşmanımızın heykelinin içerisinden geçiyoruz. Ve siz de kanala abone oluyorsunuz. Lütfen arkadaşlar bir aboneyi bana yani çok görmeyin. Hayalim 1 milyon olmak ama şu anda 1000 abone bile değiliz. Ulan o değil de ben gerçekten nereye geldim lan? Oyun oynayarak yürüyen galiba tek insan benim. Gerçekten. Yani bir tane oğlum. Oğlum bu heykelin canı neden bitmiyor? Sabahtan beri buradayız. Ve bitti. Hoşçakalın, kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Umarım bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ki yılda zaten bir video atıyorum. Hoşçakalın, kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.